Herkese selamlar. Bugün PUBG Mobile'ın 50. bölümüyle karşınızdayım. Tam olarak 50 bölüm çekmişiz. 50 tane sadece PUBG Mobile videosu çekmişiz. Bir bu kadar da short videosu var biliyorsunuz. Yaşanan ufak bir aksilikten dolayı yanlış bir yere atladık. Gördüğünüz gibi haritanın bir ucundayız. Ama merak etmeyin, Midstein'i işaretledim. Ufak bir lootlanacağım. Çok hızlı bir şekilde gideceğim. Hiç vakit kaybetmeyeceğim. Videoya mecbur burada girmek zorunda kaldık. Gayet tenha, hiç kimsenin olmadığı bomboş bir yerdeyiz. Lootumuz da fena değil. Hızlıca şuradan şu BT'nin parçasını da alayım. Ondan sonra yolumuza gidelim. Midstein'e yaklaştıkça oyunda FPS düşmeleri yaşıyoruz. Çünkü bütün harita orada. Ki ben yokum. Herkes partiye katıldı, ben yokum. O yüzden şöyle güzel bir viraj alalım derken ayak sesi de duydum. Bir dakika. Bot. Botmuş ya. Gerçek adam olsa vuruyormuş beni. 4'ü de alalım. Bulunsun en azından. Evet, dediğim kasmaları şu anda görüyorsunuz. Burada güzel bir oyun çıkaralım. Zaten buraya atlayamadık. Çok da kişi ölmemiş. 36 kişiyiz hala. Kaç kişi başladık ki acaba ya? Hatırlamıyorum ki. Bilgisayar başı. Hemen. Oo. Çok fazla adam var. Bomba yağmurunu tutacağım oraya. Adama sıkmadım bilerek.
Tabii efendim.
Bayağı kalabalık. Ses vermemeye çalışacağım. Ya duyuyorlar muhtemelen ama beni diğer takımdan sanıyorlar. Hepsiyle ilgileneceğim. Herkes içeride. Araç geliyor. Aracı dönmem lazım. Çok iyi, son anda aldım. Kardeşim, shotgun'ın tadına bakmak ister misin? Bunda ben kuş avlıyorum. Puma kendini düşürdü. Neyse. Ben o Puma'yı diğer oyundan biliyordum sanki de. O yüzden takıldım ismine. Kendini vurduğuna göre yolumuza devam edebiliriz. Şu bak, görüyor musunuz? Halat var. Bu eklenti güzel olmuş. Şimdi göstereceğim size. Oraya çıkacağım. Çok da güvenli değil ama insanlar sizin nerede olduğunuzu tahmin edemeyebilir. Bak şimdi. Gördün mü? Temiz ya, bozok. Gitti. Oğlum hepsi Türkmüş ya. Bunlar bayağı Türk grubu yani. Beni de bir aralarına alsalar aslında fena olmaz. Gel seni bir açık hedefte alayım. Çok iyi. İlayda kusura bakma. Zorbalık yaptığın için aldım seni. Sana bomba atacağım. Var mı bilmiyorum, bir bakalım da. Çok güzel. Bombamız da yok. Ne yapalım? Vuracağız. Bu arada söylemeyi unuttum. Kulaklığımı... Araç geliyor. Kulaklığı garantiye yolladığım için Hadi. Random sıktım son anda ama tutturamadık. O adam bizi darlayacak. Sıkıntı oldu. Onu vurmamız lazım. Birkaç kronik sorun vardı. Bak bak nasıl bakıyor. Gel buraya. Kardeşim Puma. Bu son şansını biliyorsun değil mi? Birinde kendini bayılttın. O arkadaşları da var. Arkadan geliyor ses. Oğlum ne kadar çoğaldınız siz. Bir dakika. Hepinizi halledeceğim. Seni de aldım. Bu Puma'ya nasıl ulaşacağız biz? Çok fazla adam var. Arkadaşları bir anda geldi ya. Bak şimdi. Gafil avlanmak budur. Bu değildir. Ama budur. Oğlum az daha cacık oluyorduk ya. Zorba İlayda'yı baydılar. Benim Puma da geldi. Tamam. Piyasadan herkes kalktığına göre. Bak şimdi. Bir daha geliyor. Temiz. Ha, bu shotgun gerçekten çok iyi ya. 9 kilo oldu şimdiden. Sağlam. Bir bu kadar da adam vurmamız lazım. Çok güzel başladık. Aslında kötü başladık. Çok iyi ilerledik. Bilgisayar başında olmadığım için saçma bir yere attı beni oyun. Hızlı bir şekilde vakit kaybetmeden gelince şu sıkan var ya, az önce kaçırdığımız adam. Nereden sıkıyor anlamadım ya. Yukarı bir çıkalım şu Puma'yı vurduğumuz yere. Oradan güzelce bakalım. Burada garip bir şeyler dönüyor. Şu halatları çekiyorsunuz, sonra böyle değişik bir yer açılıyor. Daha tam olarak çözemedim. Bir de tek başıma olduğum için yapması çok zor. 4 tane var. Yani adam mı vurayım, onlara mı bakayım? Mesela şu an adamları bırakıp ona gitmek istemiyorum. Ama başka bir videoda ona değiniriz. Evet, burada başka bir taksi. Vuramadığım takım var ya. Bak zıplıyor. Gel. Bak panik yaptı, zıpladı. Zıplamaması lazımdı orada. Daha da panik. Daha fazla panik yaptı. Bu arkadaşı iyi vurdu beni. Bu ıskaladığımız adamdı sanırım. Buralardan hep yiyoruz. Ona bir çare yok, o yüzden kuytu köşede boost basacağız. Arkadaşını da vurmam lazım onun. Alan sırtımızda güzel. Çok da ileri vereceğini düşünmüyorum. Bir anda adam eksildi bu arada. Çok iyiyiz. Alan da çok iyi. Şimdi yakından gideriz. Yeniden dirilmemiz de var. Birazdan biter. Süresini kısaltmışlar onun. Bir etkinlik öncesinde mesela daha uzundu. 10 dakika falan olması lazım. Bayağı iyiydi. Mesela oyunun sonunda ölüyorduk. Gene geliyorduk. Aha, gördüm seni.
Oo, var ya. Çok zor vurdum ya adamı. Kolsuzluğumuza denk geldi. Çoğu zaman kolsuzuz ama denk getirdi mi getiriyoruz işte. Eskiden bu kadar kıvrak oynayamıyordum. Tabii oynamaya başladıkça, sürekli oynadıkça daha doğrusu bir şeyler değişti doğal olarak. Yavaş yavaş gidelim. Çünkü genelde buralara geliyorum ve çok güzel gelmeme rağmen bir şekilde beni vuruyorlar. Bu benim canımı çok sıkıyor. Hatta ben buna güvenmiyorum. Arabayla geçeceğim. Yani sis mi atsam diye düşündüm de sisimi de harcamak istemiyorum ya. Sis iyi ya. Sis atıyorum. Bunu da yaşadım. Sis kalmıyor. Çok ses yapıyor ama karşıdan araç adam geliyor. Aldık onu. Takımı olabilir. Çok açığız. Bak şu an vurulursak videonun sonunda ağlamaya başlarım. Şurada hata yaptım, burada hata yaptım diye ses duydum. Shotgun bitirici. Shotgun bitirici. Gel. Gördüm. Tamam. Bu ne lan? Bot mu kalmış hep? Bütün adamları temizledik herhalde. Bazen böyle olabiliyor. Bütün harita... Var, burayı kes. Bütün adamlar haritanın aynı bölgesine atlayınca doğal olarak sağdaki soldaki botlar kalıyor yani. Bak. Oğlum bot çetesi mi varmış? Ben güvenemedim ya. Ben güvenemedim. Yani saçma bir takım da olabilir. Armut gibi vurulmak istemiyorum. Şuraya kadar geldik. Bak 14 kill var. Şunu da aldık mı 15 olacak. Yok yok, bot bunlar. Bak şu sıkanlar da bot. Allah Allah. Herkes bot. Bak Burak Mobile var. Bir tek o sanırım gerçek. Onu da şöyle güzel bir şekilde vururuz diyecektim. Denk geldi ama vuramadık. Burak vurma şunları ya. Burak neredesin? Gel. Gel Burak. Bak şimdi. Bunun adı DP. Hadi görüşürüz. Bu arada Burak sanırım botlarla savaşmıyordu. Çünkü canı çok azdı. Kafadan tek yedi. Can basıyordu. Botlar o kadar vuramaz. Takım olsa bile. Kaldık 3 kişi. Bayağı adam temizlemiş bu ya. Şuraya baksana. Yani bir tabur adam var burada. Ayak sesi geliyor.
Son bir kişi kaldı. Alana gidelim, sonrasına bakarız. Yere yatıyor olabilir. Şimdi öğreneceğiz. Bak araç var burada. Kimse yok gibi. Arkalanmak istemiyorum ya. Oyun da tam da burada bitti. Solucana karşı ölmek istemiyorum. Aha. Bak. <laughs> Ulan seni gidi. Dur geliyorum. Dur bekle. Biraz oynayayım seninle. Bak. Görüyor musun? Bak bak bak. Bak şimdi. Lan kalkma dur. Ya bıçaklayacaktım. Bu bot ya. <laughs> Ulan o kadar uğraştık uğraştık, bot için uğraştık ya. Tam tamına 18 kill aldık. Tamam 3'ü 4'ü bot olsun. Abi gerisi de hakkımı yemeyin. Takımları delik deşik ettik. Adamları öldürdük, tekrardan geldi. Öldürdük, tekrardan geldi. Doğru strateji, doğru silah ve doğru konumla gerçekten her şey çok iyi bir şekilde ilerleyebiliyor. Evet, yavaş başladık. Çok iyi bitirdik. Daha fazla bu içeriği görmek isterseniz videolarımı beğenebilir. Kanalıma destek olmak için de bana abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Dans da çok ironik olmuş ya.